İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun diyelim ve bir soruyla başlayalım. Çocuklara ne iyi gelir? Çokça sevgi, çokça oyun ama tabii ki kültür, sanat ve çokça edebiyat diyelim ve edebiyatla başlayalım. Türkiye'de çocuk ve gençlik edebiyatı deyince akla ilk gelen isimlerden sekizinci renkten dört kardeştilere büyüme serüveninde yolu onunla kesişmeyenimiz azdır. Özellikle kendi yaşamından izler taşıyan Fadiş romanıyla Türkiye'de çocuk klasikleri arasına giren sevgili büyüğümüz Gülten Dayıoğlu'yla yirmi üç Nisan için bir araya geldik.
Nesiller boyu okunan çocuk kitaplarının yazarı.
Neredeyse dört kuşağım var. Allah dört kuşaktan okuyanları da gösterdi bana.
Unutulmaz Fadiş karakterinin yaratıcısı. seksen dokuz yaşında olmasına rağmen çocuk ruhunu kaybetmemiş bir eğitmen.
Bir şey diyeyim mi? Çocuk ruhu var benim içimde.
Gülten Dayıoğlu, altmış yılı geçen yazarlık hayatında bugün bile çocukların okuma alışkanlığı edinmesi için uğraş veriyor.
Beslenmek, yiyip içmek, su içmek gibi, soluk almak kadar e, önemli e, kitap. Buna okuma kültürünün yerleşmesi diyoruz. Türkiye'nin neredeyse üçte ikisinde okul okul gezdim ben. Doğu, batı, o bu tehlike, hiçbirini göze almadan milli eğitimin kanadı altında, belediyelerin, valiliklerin ve sivil toplum örgütlerinin kanadı altında daveti demek bu. İşte bunun peşinde koştum. Yazar ayağına gidiyor çocuğun. Okuma alışkanlığına benim sesim alışsın. Benim bir metaforum var. Kitap e, günümüzde çok moda ya, bir yaşam koçudur. Her şeyin koçu var ya. E, kitap yaşam koçu. Ha, yaşamın A'dan Z'ye her şeyini kitapta öğrenebiliriz biz. Kitapla.
Zor bir çocukluk geçiren yazarın ilk kahramanı ilkokul öğretmeniymiş.
Keşke hatırlamasam. Öyle acı hatıralar var ki kızım. Anlatamam. Dağılmış bir yuvadan ortada kalmış bir kız çocuğu. Öğretmenim başımın üstünde nur içinde yatsın. İlk beni üçüncü sınıfta Kütahya'da otuz Ağustos İlkokulu'ndaydım. Ayşe Bumin e, dedi ki Gülten sen dedi e, doğuştan yetenek var sende kızım dedi. Kütahya'nın çocuk kütüphanesine götürdü. Ben de kar, yaz, kış demeden okula da yakındı. Gidip çöküyorum, oturuyorum, derslerimi yapıyorum. Sonra da kitap alıp okuyorum. Hep okudum, hep okudum. Hocam bilinçlendirdi daha ilkokulda düşün.
Gülten Dayıoğlu, yirmi üç Nisanların nasıl olması gerektiğine dair hayallerini de paylaştı.
Atatürk ki bunu düşünmüş ve ne güzel denk getirmiş. Ülkenin temeli Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Ve ona koşut olarak da yirmi üç Nisan'da da çocuğu vermiş. Onu birbirine bağlamış. Ben diyorum ki yirmi üç Nisan'ı çok önemli bir konu gibi önümüze koyalım. Nasıl bir ülkenin ekonomik planı yapılır beşer yıllık beşer yıllık mesela. Şu beş yılda şu kadarı yapacağız. Öyle bir plan yapalım ki her üç yıl, beş yıl, kaç yıldaysa Cumhur, e, yirmi üç Nisan'larda bir çocuklar için bütün ülkede çocuk kütüphanesi açılmış olsun. Bütün kütüphanede ama. Başka zaman çocuklar için bir hastane açılmış olsun.
Edebiyat ve çocuk ilişkisi teknolojinin dikkatleri çalan albenisine rağmen sihirli bağını sürdürüyor. Bu sıkı dostluk bağının özel temsilcilerinden Miyase Sertbatur, altmışın üzerinde eserle çocuk okurlarının kalbini kazanan usta bir yazar. yirmi üç Nisan vesilesiyle Sertbatur'la çocuklar için yazmakla ilgili konuştuk.
O hem bir öğretmen hem de bir yazar. Miyase Sertbarut, çocuklarla geçirdiği yirmi yılında birikimiyle birlikte altmışı aşkın çocuk kitabı kaleme aldı.
Benim şöyle bir farklı yanım oldu. yirmi yıl kadar ortaokul çocuklarıyla birlikteydim öğretmenlik sürecinde. Onlarla ilgili çok fazla gözlemim oldu. Esprilerini, arkadaşlık ilişkilerini, barışmalarını, küsmelerini, teneffüsteki hallerini gözleme şansım olduğu için kendimi onların yerine koymayı da başardım galiba. Yani onlar gibi olabilmeyi. Böyle hissedince de yazmak bana çok zor gelmiyor. Ama elbette günümüz çocukları değişiyor. Yani kuşaklar <laughs> arasındaki mesafe artık her yıl biraz daha zorlaştığı için o bağı yakalayabilmek.
Onları takip etmek zorundayız. Biz e, yazarlar kendimizi güncellemeye devam ediyoruz. Çünkü çocuklar için yazıyorsanız bunu yapmak zorundasınız.
Radyo oyunları, öyküler ve oyunlar yazarak çocuklara birer kahraman kazandıran Sert Barut'un çocukluk kahramanları kimlerdi?
Sınıf kitaplığında kim varsa onlar bizim kahramanlarımızdı. Örneğin Ömer Seyfettin'in öyküleri vardı sınıf kitaplığında. Batı'dan Jules Verne'in macera kitapları vardı. Ortaokulda artık beğenim de oluşmaya başladığı için benim beğenim yine o dönemlerde çok popüler olan Kemalettin Tuğcu'yla ilerledi aslında. Biraz dramatik yanı olsa da kitaplarının e, okumayı sevdiren, insanın işte merhamet duygusunu uyandıran etkileyici kitaplarda biraz onunla yol yürüdüm. Sonra Orhan Kemal, sonra Mehmet Seyda, sonra Gülten Dayıoğlu.
Yetişkinler olarak çocuklara nasıl bir dünya bırakmalıyız?
Bir çocuk yüzü gördüğünüz zaman yüzünüzde bir aydınlanma, bir ışık canlanıyor aslında. Ee, biz bu ışığı e, gerçekten içimizde hissedebilmek için onlara daha iyi bir dünya bırakmalıyız diye düşünüyorum. Daha iyi kitaplar, barış içinde bir dünya, e, en az sorunla yaşayabilecekleri bir gezegen bırakmak durumundayız. Bunu hep hatırlayalım istiyorum.
Çocukların en mutlu gününü edebiyatla kutlamış olduk. Hasan Ali Yücel'in dediği gibi ağaçların en üst dallarındaki yemişlere uzanmanın yolu okuyup öğrenmektir, biraz da edebiyattır demiş olalım ve gece gündüzle vedalaşalım. Yeni günde görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.